Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Yılmaz, Erzincan Spor Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni. Malum ülkemizde bulunan salgından dolayı eğitim öğretime ara verildi. Biz burada okulumuzda öğretmen arkadaşlarımızla beraber sizin için çeşitli ders videoları hazırlayacağız. Ben de size spor ve beslenme dersinde enerji tüketimi ve beslenme konusunda yardımcı olacağım. Şimdi dersimize şöyle bir giriş yapalım. Sporcu performansını etkileyen üç unsur vardır. Bunlar genetik yapı, antrenman ve sporcunun beslenmesi. Biz şimdi burada konumuzun da adı beslenme olduğundan beslenme durumuna daha çok değineceğiz. Arkadaşlar beslenme neden önemli? Çünkü hayati fonksiyonlarımızı yerine getirebilmemiz için, sağlığımızı koruyabilmemiz için, büyüme ve gelişmemizi sağlayabilmemiz için beslenme en önemli unsurlardan bir tanesidir. Beslenme vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için gerekli olan enerji gereksinimini, e, sağlığımızı korumak, fiziksel büyüme ve gelişmeyi sağlamak, antrenmana uyum sağlamak ve antrenmanlardan maksimum düzeyde verim elde edilmek için beslenmemize çok önem göstermeliyiz. Şimdi bu beslenmede temel besin öğelerimiz neler? Bunlar da proteinler, karbonhidratlar, yağlar, mineraller, içecekler ama bunların tamamını vücuda dengeli bir şekilde almalıyız. Eğer bunu yaparsak o zaman yeterli ve dengeli beslenmiş oluyoruz. Şimdi günlük enerji tüketimine e, değinelim. Günlük enerji tüketimi bizim yirmi dört saat içerisinde almamız gereken besinler ve bu besinlerden aldığımız kalorilerle ortaya çıkan enerjinin harcanmasıdır. Şimdi bunu madde madde açacak olursak, tüketilen her besin insan vücudunda kaloriye dönüşür. Bilimsel anlamda da bu kaloriyi şu şekilde söyleyebiliriz. Bir kalori bir gram suyun sıcaklık değerinde bir derece artması için gerekli olan enerjidir. Vücudumuz enerjiyi temelde protein, karbonhidrat ve yağlardan almaktadır arkadaşlar. Bu enerji kaynakları da vücutta depolanır ve ihtiyaç doğduğunda da bu depodan vücut kullanır. Şimdi günlük enerji tüketiminde bizi e, etkileyen üç tane temel unsur vardır. Bunlar fiziksel aktivite, bazal metabolizma, besinlerin termik etkisi. Bunları da teker teker açacak olursak eğer, fiziksel aktivite bilinçli olarak yapılan tüm hareketlerdir. Ve bu günlük enerji tüketiminin yüzde yirmisini fiziksel aktiviteler oluşturur. Ha bunlar nelerdir dersek fiziksel aktiviteler? Spor yapmak, işte koşmak, yüzmek, sıçramak, yani yaptığımız tüm fiziksel aktiviteler bir e, şeye örnektir, fiziksel aktiviteye örnektir. Yaptığımız tüm hareketler fiziksel aktiviteye birer örnektir. İki, bazal metabolizma ki bu e, en önemli etken. Zaten e, günlük enerji tüketiminin yüzde yetmişini bazal metabolizma oluşturur. Ha bunlar nelerdir?
Vücudun sürekli gerçekleştirdiği ancak dışarıdan görülemeyen aktivitelerin tamamı bazal metabolizmadır. Örnek, kalbin atması, böbreklerin çalışması, sindirim sistemi, damarların kan, kanı taşıması, daralması, gevşemesi, bunların tamamı bazal metabolizmaya örnektir. Bazal metabolizma tamamen e, her gün aynı oranda değişiklik gösterir. Ha, çok küçük farklar olabilir ama her gün aynı. Mesela ben vücudum bin sekiz yüz kalori yakıyorsa ertesi günde bin sekiz yüz on kalori yakar. Bu çok fazla küçük değişikliklerle sabitlenir. Üçüncü etken besinlerin termik etkisi. Bazal metabolizmayı ilerleyen slaytlarda biraz daha açacağız çünkü bazal metabolizma önemli. Besinlerin termik etkisi de arkadaşlar alınan besinlerin sindirilmesi sırasında oluşan ısı ve bunun için harcanan enerjidir. Bu da vücudumuzda yüzde onluk bir enerji tüketimine sebep olur. Şimdi bazal metabolizmayı dediğim gibi biraz açalım. Ee, bazal metabolizma vücudun dinlenme hali, halindeyken yaktığı enerji miktarıdır. İnsan vücudu tam istirahat halindeyken bile arkadaşlar belli miktarda bir enerji sarfiyatı söz konusudur. Bu enerji sarfiyatının en düşük minimum düzeyde gerçekleştirmesine de bazal metabolizma diyoruz. Bazal metabolizmanın en yüksek olduğu yaş dilimi de yirmi beş yaş dilimidir. Ve yirmi beş yaşından sonra da her on yılda bir yüzde onluk bir düşüş gözlemlenir. Zaten e, dikkat ederseniz e, yeni doğan bir bebekte kalp atım sayısı e, yüz yüz on üzeri civarıdır. Ama yetişkin bir insanda yetmiş seksen civarıdır. Buradan da bazal metabolizmanın yani daha çok yirmi beş yaşından önce daha hızlı olduğunu gözlemleyebiliriz. Şimdi yaşlılıkta dedik bazal metabolizma yavaşlıyor. Neden yavaşlıyor? Çünkü kas dokusunun ve iç organların kitlesel olarak azalması sonucu da bir bazal metabolizmada düşüş oluyor. Ee, bunun yanı sıra bazal metabolizmayı etkileyen faktörler vardır. Bunlar nelerdir? Yaş, vücut kompozisyonu ve cinsiyet, hormonlar, hamilelik, hastalık, besin alımı ve açlık, uyku. Bunları da birer cümleyle anlatacak olursak, yaş, büyümenin en hızlı olduğu bebeklik döneminde bazal metabolizma hızı yüksektir ve yaş ilerledikçe de bazal metabolizma hızında bir düşüş gözlemlenir. Vücut kompozisyonu ve cinsiyet başlığını da açacak olursak, vücutta yağ dokusu arttıkça bazal metabolizma hızı düşer. Kas dokusu arttıkça da bazal metabolizma hızında bir yükseliş görülür. Kadınlardaki bazal metabolizma hızı erkeklere göre daha azdır. Neden? Çünkü kadınlarda yağ dokusu erkeklere göre daha fazladır. Yani yağ oranı arttıkça bazal metabolizma hızında bir düşüş gözlemlenir.
Hormonlar, e, hormonlar tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu bazal metabolizma hızını etkiler. Tiroksin hormonu fazla salgılandığında bazal metabolizma hızı artar, düşük salgılandığında da bir bazal metabolizma hızında bir yavaşlama görülür. Hamilelik bazal metabolizma hızını etkileyen faktörlerden bir tanesidir. Hamilelikte hamileliğin ilk aylarında bazal metabolizma hızında çok fazla bir değişiklik olmasa da son üç ayında hamileliğin bazal metabolizma hızında bir yükseliş söz konusudur. Neden son üç ayında? Çünkü e, anne karnında da bebek son üç ayında daha fazla büyür ve daha fazla besine ihtiyaç duyar anne. Bu da metabolizmanın daha hızlı sağlamasına sebep olan faktörlerdendir. Hastalık, özellikle ateşli hastalıklar bazal metabolizma hızını yükseltir dedik. Daha önce dikkat ettiyseniz kaloriden bahsettik. Bir kalorinin bir derece artması için bir enerji sarfiyatına ihtiyacı vardı. Şimdi normalde yetişkin bir insanın vücut sıcaklığı nedir? otuz altı otuz altı buçuk arasıdır. Ama hastalandığı zaman vücut ateş yaptığı için ne oluyor? Daha fazla enerjiye, daha fazla kaloriye ihtiyacımız oluyor. Bu da bazal metabolizma hızını etkileyen faktörlerden bir tanesi olduğunu gösteriyor bize. Besin alımı ve açlık. Arkadaşlar protein içeren besinlerin çok fazla alımında bazal metabolizma hızı daha hızlı çalışıyor, yükseliyor. Uzun süreli açlık ve yarı açlık durumunda da bazal metabolizma hızında bir düşüş söz konusudur. Uyku, uykunun ilk zamanlarında çok fazla bazal metabolizma hızını etkileyen bir durum olmasa da ilerleyen saatlerde bazal metabolizma hızında bir yavaşlama söz konusudur. Yani böyle bir vücudun e, kendini rolantiye alması durumu vardır. Şimdi hepimiz bazal, met- bazal metabolizma hızımızı ölçebiliriz. Bunun için bir formül vardır. Ee, erkekler, kadınlar ve bebekler için bu formül e, ayrı ayrıdır. Ben hepinizden de e, sizin kendi bazal metabolizma hızınızı ölçmenizi istiyorum. Erkekler için arkadaşlar altmış altı virgül beş artı kilomuzla on üç virgül yetmiş beşi çarpıyoruz. Artı diyoruz. Boyumuzu santimetre cinsinden yazıyoruz. beş virgül sıfır üç ile çarpıyoruz ve bundan da yaşımızı altı virgül yetmiş beşe çarpıp çıkartıyoruz. Bu formülü kız öğrencilerim buradan, erkek öğrencilerim bu formülü kullanarak kendi bazal metabolizma hızlarını ölçsünler. Arkadaşlar diğer bir konumuz da egzersizlerde enerji tüketimi. İnsan vücudunda enerji besin öğelerinden sağlanır. Bunlar nelerdir? Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Bu besin öğelerinin sindirimleri ve organizmada metabolize olmaları sonucunda karbonhidratlar glikoze, proteinler amino aside, yağlar yağ asidi ve gliserole dönüşür. Bunlar daha sonra kan yoluyla hücrelere taşınarak enerji üretiminde kullanılır.
Karbonhidratlar nelerdir? Arkadaşlar genelde şekerli gıdalar, nişastalı gıdalar, bunların çoğu karbonhidrat ağırlıklı besinlerdir. Ekmek, sebzeler, meyveler, pirinç, makarna, un, bu tarz patates, bu tarz gıdaların çoğu karbonhidrat ağırlıklı besinlerdir. Ha, diğer besinlerde yok mu karbonhidrat? Var ama bu besinlerde daha fazla miktarda karbonhidrat vardır. Arkadaşlar proteinlere de şöyle diyebiliriz. sekiz amino asitleri uygun oranda içeren yiyecek ve içecekler iyi kalitede protein barındırır. Bunlar nelerdir? Bunların başında hayvansal gıdalar gelir. Et, süt, yumurta, peynir bunlar e, yüksek oranda protein barındırır. Yağlara gelelim. Yağlar da kas ve deri altında depo edilir. Karbonhidratlar ve proteinlerin iki katından daha fazla enerji verirler. İkinci önemli enerji kaynağımızdır yağlar. bir gram yağ da yaklaşık dokuz kalori enerji vermektedir. Ee, yağların enerjiye dönüşmesi sırasında karbonhidratlara göre daha fazla oksijene gereksinim duyduğundan kullanılması e, karbonhidratlara göre biraz daha zordur. Besinlerde enerji miktarları, böyle bir tablomuz var. Burada bir gram üzerinden değerlendirilmiş bir tablo. bir gram karbonhidrat dört kalori enerjiye, bir gram protein yine dört kalori enerjiye, bir gram yağ da dokuz kalori enerji bize sağlamaktadır. Vücuttaki hücrelerin besin öğelerini enerjiye çevirmeleri için oksijene gereksinimleri vardır. Besin öğelerinin parçalanması sonucu da oluşan enerji A T P ile sentezlenir. Sentezlenen A T P'nin parçalanması sonucu oluşan enerji, kas kasılması, sinir iletisi ve salgı bezlerinin çalışması gibi yaşamsal fonksiyonlarının yerine getirilmesine sebep olur. Enerji oluşumunda e, tipine göre, egzersiz tipine göre arkadaşlar ikiye ayırdık. Bunlar nelerdi? Anaerobik ve aerobik e, ortamlar. Bunlar da şu tabloda bakarsak aerobik yıkım, yani oksijenli ortam. Oksijenli ortamda e, besin öğesi olarak önce yağlar, karbonhidratlar ve proteinler kullanılır. Oksijenli ortama e, örnek verebilirsek, vermek istersek eğer fiziksel aktivite için uzun süreli düşük performanslar. Oksijenli ortam için ne olabilir mesela? Uzun süreli düşük performanslar. on bin metre koşusu olabilir mi? Bence olabilir. Ee, anaerobik ortam, yani oksijensiz ortamda kullanılan besin öğeleri A T P ve C R P'ler daha sonrasında da karbonhidratlardır. Bunun için de ne demişiz? Kısa süreli yüksek performanslar. Bunun için örnek olarak da yüz metre koşusunu verebiliriz. Kısa süreli ve yüksek performans. Daha çok anaerobik bir ortamın sonucunda gerçekleşir. Şimdi bunun yüzdelik dilimleri de var.
Aerobik oksijenli ortam, e, fiziksel aktiviteye başladığımız birinci dakikada yüzde on beş, e, anaerobik yüzde seksen beş. Daha çok oksijensiz ortam kullanıyoruz. Ve bu eğri gittikçe, yani ters orantı şeklinde e, aerobik ortam arttıkça anaerobik ortam düşüyor. Yaptığımız fiziksel aktivitenin süresine, miktarına, şiddetine göre e, aerobik veya anaerobik ortamın miktarları da değişiyor arkadaşlar. E, ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.